Bu adam söylemekten bıkmadı. Niyet gelir, devran döner. Devranın döndüğü yerde istikamet rotasızdır. Kaybolacaksın, yalan dolan şüphe olacak. Ne zaman ki hatırladın senin kurtuluşun oldu. Ne zaman ki unuttun, kaybetmedin. Sadece bilincine fırsat vermiş oldun. Eyvallah dedin geçtin. Her şey seyir halinde farklı enerjilerde senin enerji bedenlerinde akıyor, mühürleniyor. Disipline ediliyor, imajineler bitmiyor, tükenmiyor. Çünkü zihinde susmaya fırsat verilmiş değil. Bu zamana kadar çözülmemiş bir şeyi nasıl olur da merak olmadan, kontrol etmeden, bir hu bile demeden geçmeye, geçiştirmeye, uflayarak ona verilen şanı reddetmeye, ülfet etmeye çalışırsın ey seyir eden yolcu. Nasıl bilip de kontrolü şansa bırakmamış ve sistemleştirmiş olanlar varken, nasıl da şansa, yokluğa emanet edip olmasını beklersin ey yolcu? Bu dünya yolculuk dedin de, yolcunun bir istinat noktası olmadan hareket edeceğine inandın, inandırıldın. Nedenleri, sebepleri yücelttin de, bu ne demedin mi bir an için bile, ne oluyor demedin mi? Olmadığını görmek bile mühim bir sebep iken, vay be oluyormuş diyenlerden ibret almadın mı? Söz vermedin mi gecelerce uyutmayan bu dert kimden gelmiş, istikameti, rotası, dümeni, aleti, edevatı ne bilmedin mi? Hayret makamında seyrettin de taaccüp etmedin mi, şekva etmedin mi? Seni liyakatli yapmak isteyen hal sahibine. Vesselam.